Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Niğde'yi geziyoruz adlı bir video çekmek istedim. Çünkü bugün dolu dolu bir gün olacak. Bugün hem 6'da kalkıp ders çalıştım. Bunu size bir önceki videoda paylaşmış olacağım büyük ihtimalle. Şimdi de babam bizi kaleye getirdi. Aynı zamanda Alaaddin Camii'ye falan da gideceğiz. Bu benim bahsettiğim yerler Niğde'nin simgeleri. İşte burası da kale. Şimdi babamla buraya çıkacağız. Şimdi size Saat Kulesi'ni göstereceğim. Saat Kulesi Niğde'de çok tarihi bir yer. Şu kısım kale, burası da kalenin camisi. Buraya giriş oluyor mu baba?
İstersen girilebilir.
Buraya isterse girilebiliyormuş. Yani kapatmamışlar burayı.
Normal namaz kılınıyor burada.
Bayağı dökülmüş ama. Bayağı eski. Kaç yıllıktır burası?
Önünde yazar, bakalım.
Adı Rahmaniye Camii'ymiş bu arada. Burası 1747 yılından beri varmış. Şu an kapalı mı acaba? Ha, giriliyormuş.
Girebilirsin, ayakkabını çıkarıp gir. İstiyorsan girebilirsin.
Yok, girmeyeyim. Böyle içi. Bu arada demin söyledim ama çok anlaşılmamış olabilir. Orasının adı Rahmaniye Camii'ymiş ama Niğde'de genel olarak oraya Kale Camii deniliyormuş. Burası da kalenin girişi. Gelin birlikte girelim. Burada merdivenler var. Şimdi buraya çıkalım. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Oo. Neredeyse bütün Niğde gözüküyor değil mi baba?
Evet.
Zaten Niğde dediğim gibi çok küçük bir yer. Burası gördüğünüz gibi tam benim boyumda, yani bir insan boyunda. Buranın küçük yapılmasının sebebi düşmanlar rahat giremesin diyeymiş. Şimdi gelin girelim. Aynı zamanda burası biraz daha küçük. Yine aynı sebeplerden değil mi baba? Tam benim boyumda. Ve girdik. Çok güzel bir yer. Şurada kilimler falan var.
Çok sıcak la. Tam ben oynarken bir salladıydım ben bu. Ayağa kaydım.
Burada turistler için böyle bilgiler verilmiş. Niğde Kalesi'nin yapım tarihi çok belli değilmiş. Muhtemelen kaçıncı yüzyılda? 9. yüzyılda Bizans döneminde inşa edilmiştir. Bugünkü şeklinde ise Anadolu Selçuklu hükümdarları 2. Kılıç Arslan 1115-1192, 2. Rükneddin Süleyman Şah 1196-1204 ve 1. Alaaddin Keykubat 1220-1237 dönemlerinde alınmıştır diyor. Burada ışıklandırmalar bulunuyor. Ve şurada teras gibi bir yer var. Niğde gözüküyor. Şimdi gelin çıkalım.
Saat Kulesi'ni merak edenler videoyu durdurup buradan okuyabilir. Saat Kulesi de burası. Saat başlarında çalıyormuş bu saat. Hala çalışıyor yani. Burada da böyle kilimler var. Bunlar el yapımı değil mi baba?
Evet.
Çok güzeller. Burada da mağazalar var. Acaba kaç liraya satılıyordur?
Tamam.
Şimdi dükkana girdik. Burası böyle çok az ışıklandırmalı ama çok güzel. Buraya ben ilk defa mı giriyorum bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Burada hep takılar var. Anahtarlıklar bulunuyor. Bunların hepsi el yapımı. Burada şöyle garip garip bilmediğim bir şeyler daha var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dükkanlarımızdaki ürünlerimiz, kehribar tespihlerimiz var. Bayanlar için yüzük, küpe, kolyeler, doğal taş. Bu enerji ürünü dedikleri, işte baş ağrısı için, bel ağrısı, nazar, stres için olan taşlar. Diğer tarafta da antik ürünlerimiz var. Fiyatlarımız da uygundur. Beğendiğiniz bir şey varsa yardımcı oluruz.
Kesinlikle Niğde'ye gelecekseniz buraya uğramanızı tavsiye ederim. Zaten Niğde Kalesi'nde bir tane mağaza var. O da burası. Bir sürü antika eşya var ve çok güzeller. Biz buradan çıktık. Bu küpeleri aldım. Zaten abi de anlatmıştı bunların özelliklerini. Bir de kolye ucu aldık. Zaten onları da size göstereceğim. Şimdi artık girelim. Buraya böyle Demirlikler koymuşlar. Burası çıkmak hiçbir zaman olmuyor mu baba?
Hayır, sadece belki özel görevlileri gelip girebiliyordur bakım için.
Kişi göre. Normalde yukarıya da çıkılıyor fakat sadece özel güvenlikler, güvenliler girebiliyor. Biz sadece buraya çıkabiliyoruz. Şimdi tekrar o dükkana girdik çünkü kuzenlerim falan da gelmişti. Babam onları da alıyor şimdi. Ablama falan da aldık. Şimdi Alaaddin Camii'ye gideceğiz. Burada kafeler falan var. Kapı var. Kalenin üst giriş kapısıymış.
Şimdi Alaaddin ay nereye gideceğiz baba?
Şimdi Alaaddin Camii'ye gideceğiz. Birazcık sizi merak ettirmek istiyorum. Alaaddin Camii'de sabah saatlerinde önünde bir kız resmi çıkıyor. Baba şimdi çıkmış mıdır? Yani şu an gözükür mü?
Yani şu an gözükmez ama onun resmini koyarız.
Bir rivayet var. Orayı yapan mimarın mimar.
Bir de şöyle bir rivayet var. Orayı yapan mimarın sevdiği kızın fotoğrafını nakşetmişler oraya. Gelin bakalım, ben ekrana fotoğrafını koyacağım.
Söz seni parka götüreceğim anne. Akşam biraz güneş geçsin. Gel bakalım. Sıcak annem getirdik ama bilmiyorum.
Alaaddin Camii'ye gitmeden önce burada bir top vardı. Bunu da göstermek istedim. Bu da Çanakkale Savaşı'nda kullanılan bir topmuş. Babamlar eskiden bu topun atılışını falan beklermiş. Bayağı da eski tarihlere dayalı. Tabii ki de insanlar yine bunu da doğru düzgün bırakmamış. Normalde bunun bu tarafı daha yatık oluyor. Buraya çökmüş burası.
Nerede? Ne istiyorsun? Su mu vereyim anne?
Bu top Ramazan aylarında iftar zamanı atılıyormuş. Tabii artık çalışmıyor.
Suyumuz da var bizim. Su içecek misin anne?
9.30 var mı? Şimdi Alaaddin Camii'ye doğru gidiyoruz. Uzaktan görünüşte böyle çok güzel gözüküyor. Yani buraya bir alan yapmışlar. Neredeyse bütün tarihi eserler, Niğde'nin bütün tarihi eserleri burada. Bu arada hala Alaaddin Camii kullanılıyor. İçinde girip namaz kılınabiliyor.
Hani demiştik ya kız resmi çıkıyor. Saat 9.30 ve 11 saatleri arasında bu kapının üstünde bir kız resmi çıkıyor. Bir rivayete göre de bu Alaaddin Camii'yi yapan mimarın sevdiği kızmış. Babam sizin için girip biraz gösterdi. Öğlen namazı kılınıyormuş şu an. Burada da bir çeşme bulunuyor. Baba, buranın özelliği ne? Ya bir özelliği var mı?
Hayrat için yapılmış bir çeşme.
Hala su akıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Elimizi yıkayalım. Buz gibi, çok güzel. Bu arada buradaki sular da içiliyor. Zaten genelde
Nereye?
Niğde'de genelde hep çeşmeden su içiliyor. Tabii ki de biz İstanbul'da yaşıyoruz. O yüzden bize çok garip geliyor ama Niğde'dekiler için artık alışılmış bir durum bu. Şimdi Sungur Bey Camii'ye gideceğiz. Burası da Niğde Kalesi'nin sokakları. Şimdi de birlikte Sungur Bey Camii'ye gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi o kadar eski evler var ki yıkık dökük hepsi. Ve burada kalan hala insanlar var. Bu arada şimdi durum güncellemesi yapıyorum. İlk önce Sungur Bey Camii'ye değil, Dumlupınar babamın ilkokul, ortaokul mu?
İlkokul.
İlkokul okuluna uğrayacağız. Orayı da size göstereceğim.
80'li yıllar.
80'li yıllar mı? Bu arada göstereceğimiz okul hala eğitim veriyor. Yani hala oraya gidiliyor. Bu arada yeni bir şey öğrendim ben de. Okulda bir zamanlar yangın çıkmış ve sonra tekrar tadilat edilmiş. Burası da kalenin dış giriş kapısı. Arkadaşlar şurası ya medrese ya da kiliseymiş. Orayı sorarız birisini bulursak. Burası da okul, babamların okulu. Gördüğünüz gibi camlarına bakarsanız yangın çıktığını anlarsınız. Oralar hala kalmış. Burası da okulun girişi. Şimdi gireceğiz. Bir replik var. Bu popüler, yani popüler değil.
3, 5, 7, 10 Dumlupınar şampiyon. Babamlar onu çok söylüyormuş.
Böyle bir yarışmaya katıldıklarında. Biz de şimdi yeni bir şey gördük. Babam da şaşırdı. Burası normalde ilkokulmuş ama burayı Niğde Girişimcilik ve Meslek Edindirme Atölyesi yapmışlar. Ama karşısı hala ilkokul. Açıksa gireceğiz.
Şurası önemli.
Normalde asıl ilkokul burasıymış. Burası tarihi. Ama sonra buraya tadilat yapmışlar. Buraya almışlar okulu. Yani şu an burası tarihi değil.
İşte bak burada hep andımızı okurduk. Ne mutlu Türk'üm diyene diye.
Ya.
Çok tatlı değil mi?
Burada büfe gibi bir yer varmış. Simit satılırmış. Burası neresi?
Burada arka bölümü, yani okulun devamı.
Arka bahçe gibi. Şimdi biz okulda gösterecektik içini ama kapalıymış. Bu yüzden gösteremeyeceğiz. Şimdi burası da okulun arka tarafı. Burayı hala çözemedik ama araştıracağız. Ve babam çok üzüldü bu arada. Hala tüh tüh diyor, yanıyor ama yapacak bir şey yok. Tarihlere böyle değer vermiyorlar. Yine burada da bir çeşme var. Niğde'de neredeyse her yerde böyle çeşme bulunuyor. Çok da ellemek istemiyorum ama akıyor su yine. Gelin şimdi şuraya bakalım. Hala bulamadık. Birisini de bulamıyoruz. Soracak. Ama yine burası da yani kilise de olsa medrese de olsa duvarlarını hep boyamışlar. Hep içki şişeleri.
Maalesef. Aa, kilise burası.
Burası arkadaşlar kiliseymiş. Karşıda Hazreti İsa'nın fotoğrafı var çünkü. Benim bir kere ayini izleme şansım olmuştu. Burası arkadaşlar kiliseymiş. Benim bir kere şansım olmuştu ayin izlemek. Bu arada girişi de yok. Sadece camdan gösterdik. Onu da gördünüz. Bir sürü böyle taşlar var ama buralarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hep dökülmüş zaten. Tekrar gösterelim. İçerisi çok güzel. Hazreti İsa'nın filan resimleri var.
Bu kadar güzel bir tarihe sahip çıkılmıyor. Burası çok daha güzel bir şekilde restore edilip tanıtılabilir.
Evet.
Niğde'de gerçekten çok güzel tarihi eserler var. Ama
Fakat hepsi insanlar tarafından yok ediliyor. Şimdi biz Sungur Bey Camii'ye gidiyoruz sonunda. Burada da Sungur Bey Camii'nin restorasyon edildiği hakkında birkaç bilgiler var. Aynı zamanda şunu öğrendim ki Sungur Bey Camii'nin yanında Bedesten varmış. Bedesten Farsça kökenli bir kelimeymiş ve içinde de tarihi eşyalar satılıyor.
Arkadaşlar biz Bedesten'e falan her yere gitmiştik. Fakat babam sağ olsun onların hepsini ağır çekimde çektiği için hiçbirini koyamadım. Zaten olsun, bir şey olmaz. Bedesten kapalıydı, bu yüzden giremedik. Ve sonra da videonun kapanışını yapıyorum.
Burası da bir tarihi eser. Ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere.